Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün tatile gitme vlog. O zaman hadi gidelim. Şöyle gezineyim bari. Canım da sıkılıyor. Ana, telefonumdan bildirim geldi. Buyurun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok iyi çalışıyorum. Ha, çalışmamla ilgili değil mi? Ha, ücretsiz tatil var, o yüzden bildirim geliyor bana sürekli, değil mi? Tamam o zaman hadi bakayım bakayım ben ben. Abu. Burada var ya kız. Hii. Hemen yapayım. Koş koş koş. Şu trenin içindeymiş. Gitmem lazım. Metroya bineyim bari. Ay bacaklarım yoruldu. Neyse. Oturayım. Oh be, sonunda geldim. Bakayım bakayım. Abu. Kız burası çok güzel bir yer ya. Hii. Ama bir dakika. Kız burası. Aa, inanmıyorum. Abu. Burası aynı yer ya. Gı, yeniden bineceğim. Başım yeniden dönecek ya. Üf. Abba. Abu nereye geldim ya ben? Bakayım. Ay her yer yeşil ormanlık harita mı geldim yoksa? Ben hep yanlış gidiyorum. Kaçıracağım tatili. Abu ne kadar güzel ama burası tatil yeri değil. Şuradan gideyim de şu gemiye atlayayım bari. Vallahi yaşlı değilim, öyle konuşasım geldi. Kaçırdık tatili, biz nereye gidiyoruz ya? Tatili kaçırdık. Yapacak bir şey yok artık. Burada birazcık duracağız. Abu telefondan bildirim geldi. Tatil ücretsiz bitmiştir. Anam anam, ben bittim, ben bu evde mi yaşayacağım ki? Bu evde örümcek var. Yo, ben bu evde yaşamam. Abu metroya binmek istiyorum. Kaçırdık tatili yahu. Üf.
Ay bu ne ya, telefonumdan bir şey geldi. Şuraya oturayım. Sizin için indirim başlamıştır, gelebilirsiniz. İşte bu be. Çok güzel gözüküyor kız buralar. Hii, abu, kendi evime geri geldim. Ya üf ya. Ama şurada bir şey gözüküyordu kız. Oraya bir baksam mı? Gidip de bir bakayım. Bakayım orası mı ücretsiz tatil? Yoksa artık iflas edeceğim he. Aa, bu buralar bomboş ya. <laughs> Eyvah eyvah. Ben bittim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay diliyorum.